Buyurun.
Ha, iyi günler. Gel canım.
İyi günler.
Ha, doktor bey, biz Dönüş Kalender'in annesi ve babasıyız.
Memnun oldum. Sizinle görüşmek istediğimi söylemiştim Fatih Bey'e. İyi oldu. Buyurun oturun. Dönüş çok iyi yürekli bir kız. Organ bağışı konusunda bu yaşta bu kadar hassas olması gurur verici.
Ha, ya, evet. Ee, öyle de e, şimdi siz de dosyayı inceleyince göreceksiniz. Dönüş size söylememiş olabilir. Sağlıklı olduğunu söylemiş olabilir. O bu nakle uygun değil. Çocukken çok ağır bir hastalık geçirdi. Buyurun. Evet. Çocukken biz em, bir lösemi atlattık.
Hay Allah. Fatih Bey bana bu konuda hiçbir şey söylemedi. Bu koşullarda verici olması imkansız. Bu dosya bende kalabilir mi? Biraz inceleyeceğim.
Tabii, tabii.
Geç öğrendiğim her gerçek bana bir masal oldu. Kim olduğum, kimden doğduğum, kime yabancı durduğum. Hepsi bir masaldan çıkan, başka birinden bahseden sözlerdi sanki. Keşke aynı kanı taşıdığım kardeşimin elini ilk tuttuğum o gün kime kavuştuğumu da bilseydim. Bildiğim ve anımsadığım tek şey Fatih amcamın gerçekten acı çeken bir baba kalbi taşıdığı oldu.
Küçük oyunlarla büyük kırıklar yaratmakta bir ustaydı Rüçhan Hanım. O kırıkların kendi hayatının temelini sarsacak depremlere neden olacağının farkında olsa da elinde değildi. Öfkesi onu azametli yapıyor diye düşünüyor. Genç bir kadının kalbini kırabilmeyi bir intikamın başarısı sayıyordu. Ablamın kalbine ektiği o tohumlar elbette gün yüzüne çıkacaktı. Çıkıyordu hatta. Kötülük arsız bir sarmaşıktır. Bir bakarsınız sizin pencerenizi kapamış. Işığınız yok artık.
Efendim Rüçhan Hanım.
Türkan. Bizi bu akşam yemeğe bekleme. Ailecek Mine'deyiz. Özer Bey'le Somer de burada. Sana afiyet olsun.
Oysa Rüçhan Hanım bir yarasını basamak yaparak tıklatmıştı annemin kapısını. Bana yapılanı gelinime yapmayacağım. Pamuklara saracağım onu demişti.
E hadi sofra hazır, buyurun.
Sözüne değilse bile yarasına inanmıştı annem. Sevilmeyi özleyen, sevmeyi bilir zannetmişti. Affedici olur. Kırıldığı için kırmaz zannetmişti. Demek bu yüzden zalimlerin çoğu kalbi yara bere içinde, içi kırıklarla dolu insanlardan çıkıyor.
Bugünleri unutma Türkan. Ben unutmayacağım çünkü. En beterini yaşatacağım sana. Kederden gözyaşın kurumayacak. Çok yakın o günler. Bekle.
İhanet neymiş? Nasıl yaralarmış? Nasıl yalnız bırakırmış insanı? Tek tek göreceksin bunları. Sen benim yuvama kasteden kadınla bir olup oğlumu da alet ettin ya buna. Sırtındaki hançerin acısıyla gözünün önünü göremeyeceksin. Mine'nin şerrini mumla arayacaksın.